Alarmid.com'a hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz TS922 Akusto Manyetik Anten. Kendisi hem Türkiye'deki en uygun fiyatlardan birine sahip hem de çok yüksek performansa sahip. İki antenimizin de kapağını açtık. Küçük anakartın bulunduğu alana bağlantı kablosunu takıyorum. Kablonun diğer ucunu diğer antendeki CH2 yani ikinci kanala takıyorum. Şimdi ise aynı antenin arkasına güç soketini takacağız. Fişi ise prize taktıktan sonra antenimiz çalışmaya başlayacak. Şu anda antenlerimiz Kanal 1 ve Kanal 2'de çalışmakta. Bunların gücünü arttırmak için düz tornavida yardımıyla buradaki ayarını sağa doğru çeviriyorum. Şimdi bir etiketi okutacağım. Gördüğünüz gibi iki taraftan da alarmını verdi. Antenin kapağını kapatmadan önce antenin gücünü kestim. Bu gördüğünüz soketi buraya monte ediyorum. İlk testimiz en popüler yapışkan etiket DR etiketi olacak. Karton yüzeye nazikçe yapıştırdım. DR etiketli kutumuzu 150 santim mesafede test edeceğiz. Bu testimizde DR etiketi kutunun iç yüzeyini test edeceğiz. Kutuyu kapatıyorum. Etiket şu an kutunun içerisinde. Sorunsuz çalıştı. Mini pencil etiketi pantolonumuza yerleştirdik. Şimdi de etiketli ürünü çantanın içerisine koyacağız. Sıra geldi antenlerin sağlıklı çalışması için iki önemli bilgi paylaşmaya. Birincisi, antenlere gelen elektriğin elektrik panosundan temiz bir şekilde gelmesi gerekmekte. İkincisi ise antenlerin 1,5 metre yarıçap çevresinde herhangi bir etiketli ürün ya da metal yoğunluğu olmaması gerekmekte. Bu kurallara dikkat edildiği sürece antenleriniz sorunsuz çalışacaktır.